Oradaki şey var mı?
Evet. Yorulduk be. İkinci günün sabahındayız ama insan...
Kamerayı buradan kullanıyorum.
Mahir, ne haber? Konvoya adam lazım. Kavga değil oğlum. Konvoy, konvoy. Alo. Neredesin? Alo. Konvoya adam lazım. Murat. Alo. Yaşar. Konvoya adam lazım. Sabahtan beri sizi arıyorum. Nereden ne var? Kapat, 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 kapat. Başını sonra. Sabahtan beri sizi arıyorum. Ne biçim dayısın? Konvoya adam lazım. Yaşar abi. Konvoya adam lazım abi.
Burada kalalım abi. Hiç dönmeye
Ali abiler nereden geliyor? Ne? Aa bak abi.
Siz abi buradan böyle devam ettiniz, biz onu bağlayacağız.
Ha.
Başka bir yerde çekeceğiz onu. Burada değil.
Hareket kararlı olursa.
Tamam.
Yani
buradan devam.
Oğlum bunlar mesela şok edici şeyler amına koyayım. Ben hiç böyle düşünmüyordum ya. Yani şu köşeyi dönüyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Sonra başka bir yere gidiyoruz. Alakasız apayrı belki semt değiştiriyoruz. Sanki o sokağın devamı orasıymış falan oluyor. Dedim vay lan böyle miydi dedi. Tüm filmlere falan böyle bakış açım değişti. Şey oldu yani. Ya da böyle benzeri durumlar oluyor yani. Bir mekandasın, bir yerden çıktın. Başka bir mekanın içine girdin. Aslında çıkış yaptığın yer başka, şey başka ama o kadar eşleşiyor ki falan böyle değişik. Vallahi diyorum çok tuhaf gelmişti bana. Çünkü bir de bunu gün içinde düşünün böyle. 30 güne yayın yani kafanızda hani. Beyin yanıyor böyle. Sorgulamıyorsun artık hiç.
Abi şurada sizin şurada tünel yapmamız lazım.
Tamam.
Tam şurada.
Tamam.
Sonra abi bu kadrajda sağ burası.
O zaman biz yavaş yavaş yürüyelim ama şeyleri daha
çalışalım yapalım. Biraz daha.
Kemal, kumsal, kim bu kumsal? Taklit ederek.
Hemen alalım mı?
Kim bu kumsal?
Ben. Kumsal rolü için 3 ay hazırlandım.
Evet, haydi ilk yerlerimiz arkadaşlar.
Ya ne bileyim oğlum, seni tanımaya çalışıyorum. Hafızamı kaybettim, farkında mısın? Kimden ne çıkacağı belli mi oldu? Şu üstüne başına bak. Oğlum insan böyle mi tanınır lan? Lan sus. Zaten darmadağın etmişsiniz hayatını. Ya bak. Oğlum olamadı. Hep yarım kaldı. Usta. Usta.
Yalnız oyunu aslında güzeldi bitirme noktanız.
Ama şu gölgenin içinde.
Belamız sikilmiş artık. Kaç kere çektiysek bak sahne bitiyor, yüzler böyle şey yani.
Şahane olur. Gerçi Kemal'i takip ediyor. Orası çok güzel. Okey. Ama bir tık daha şuralarda biterse daha iyi olur. Bir de diyalogları üst üste indirmemeye çalışalım. Onun dışında çok güzeldi oyun.
Çok iyi aynen.
Hadi aynısını bir daha alalım.
Sinirlenmişsin sen de. <laughs>
Yakınları alalım, bitirelim.
Ya oğlum ben bu kumsalı nereden bulacağım? Bu kızı nereden bulacağım? Hadi diyelim kızı buldum. Doğum gününü nasıl kutlatacağım? Lan doğum gününe de hadi getirdim. Lan balığı nasıl getireceğim ya? Kumsal neredesin?
Kim bu kumsal ya?
Yok mu oğlum şu senin maviş takıntı ya?
Benim.
He.
Maviş ha?
Aynen.
Güzel mi bari?
Oğlum ne bileyim o açıdan hiç bakmadım ki.
Gideri var mı?
Ya ne diyorsun lan cinsi sapık? Yürü be.
Allah'ım ya. Seviyor musun peki beni?
Oğlum şu tipin neyini sevsin lan? Periyodik tablo gibisin. Şu tipe bak Allah'ım ya Rabbim ya.
Peki sen?
Ne ben?
Sen seviyor musun beni?
Kime?
Beni.
Seni?
Evet. Seviyor musun beni? Ha?
Ha işte.
Hep görüldü falan atıyorsun bana şapşik.
Oğlum gaming oynuyordum. Müsait değildim.
Öyle mi? Bak sen. <laughs>
Ya dur lan. Kafa karıştırma şimdi. Allah Allah.
Lan ne bileyim oğlum, seni tanımaya çalışıyorum. Hafızamı kaybettim, farkında mısın? Şu üstüne başına bak. Kimden ne çıkacağı belli mi olur?
Ne var lan üstümde? İnsan böyle mi tanınır oğlum?
Lan sus. Zaten hayatımı darmadağın etmişsiniz.
Gaming oynuyordum ne ya?
Ya kumsal.
Çok güzel gidiyoruz. İyi.
<laughs> Kim lan? Alo adres ver, kim o? Kime diyorsun lan? Çarp.
Lan doğum gününe de hadi getirdim. Lan balığı nasıl getireceğim ya? Kumsal neredesin?
Kim bu kumsal ya?
<laughs> Oğlum o yani ne deniyordu ona? <laughs> Arayıp buluyorlarmış değil mi? Kas, figüran. Arayıp buluyorlarmış.
Ya benim... Ananı sikim sesim gitti lan.
Ne oldu lan?
Heh. Benim nacizane görüşüm gayet güzel bir sahneydi bence. Yani arkadaş... Neyse ya.
Arkadaş orada iyi oynadı yani onu.
Neredeyse <laughs> Kemal'e yükseliyordum yani.
Bro 6.45.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Kemal'le duygusal sahnemizi izledin mi?
Çok müthiş. Orada bir göz damlası indi yani.
Vallahi kendimi tutamadım neredeyse. <laughs> Kemal'e yükseliyordum yani.
Buna da kalkmadı.
Bro 6.45'ten beri buradayım.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapıyor. <laughs> Çünkü değildi. 6.45'te biz buradaydık ama kendileri yoktu.
Kemal gelsene. Sen niye üstün öyle?
Ha?
Niye üstün öyle?
Sizi niye üstün öyle diyen adama bakar mısınız ya?
Hayır, bu olur, bu normal.
Bu normal mi?
İyi oldu ha.
Bak çocuk hem kaplan hem aslan şey oluyor.
Aynen bak.
Hop. Görüyor musun?
Bunları sen evden mi getiriyorsun?
Şu benim evden, bu değil.
Bu iyiymiş ama Kenzo mu?
Karum'dan. Mert.
Harbi oradan mı?
Yeter abi.
Bir şey soracağım.
Yemin ediyorum kaç gün oldu ben yayın açamıyorum.
Bir şey soracağım.
Ben böyle olacağını bilseydim başlamazdım ya. Ama yeter artık ya, bu konuşulsun yani.
Yayın mayın yok.
Falan
Sinema filmi var. Yayın mayın yok. Yayın
Hasan tamam ya.
Hayır, sen kavga etmeyin ama hayır. Sen niye böyle gerginleştin?
Tamam.
Film çekmeye geldik, para yatırdık bu işlere. Ne yayını?
Biz de internet parası ödüyoruz.
Boşu.
Sen bir de 1000 lira ödüyorsun internete.
Bizim yatırım şey 1000 lira internet.
Normal para da değil yani.
Durumlarımız iyi. İlk gün saklayacağız.
Kim o?
Da saklayacağız. Bakıyoruz.
Doğum günü hayatım.
Arkadaşlar o ne diyor'yu basmaya koşun yazmış.
Oralar halledecek onu abi. Kumsal? Kumsal da geliyor mu?
Kumsal'ı nasıl hatırlıyor bu? 1881 çarpı 1238.
Zıbap.
3, 2, 1 oyun.
Zıbap. Aga be. Agam agam be.
Kanka Sarbaşı 2 olacak mı?
Bilge Su başka filmde oynadı galiba diyor. Yo ileride herhalde onun sahne. Dır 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 dır. Dır dır dır.
Baba Sarbaşı 2'nin çekilmesi lazım bence.
Baba bizim neyi lazım biliyor musun? Erik Dalı filmi nasıl?
Ha siktir.
Ananı sikeyim ya.
Bence bak ben bir tane daha proje geldi aklıma da. Onu burada demeyeceğim.
Onun avradını ya. Ne diyorsun? Eray.
Kanka oynanılır.
Erik Dalı'nın hayatı.
Yok kanka hayatımızı sikeyim. Yani o kadar da çok da hani
Benim şimdi haberim oluyor.
Tabii ki. Kim o?
nasıl derler? Yayın açıyoruz işte.
Beni bak şurada bir yerde yine yakın çekim almış bak.
Filmimizi çekiyoruz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Heyecanlıyım. Hala heyecanlıyım. İlk günkü gibi. Akşam yayından geldim. 4-5 saatte yayın yaptım. 12 saat setin üstüne 4-5 saat yayın. Uyumadan sete geri geldim. Şimdi gideceğim geri yayın açacağım. 15 gün böyleyim abi. Rekorumuzu da kıracağız 15 gün boyunca uyumadan. Challenge yapıyoruz. Doritos Risk 3-0 yiyeceğiz eğer yapamazsak.
Yerleştir.
Reklam alabilir miyiz? Para da lazım çünkü.
Oo, sigara içiyor muydum lan ben o zaman? Sigara mı içiyordumdu lan?
Dın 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 dın.
Ben trollendim galiba çünkü sabah bana dediler ki ilk sahne senin, sabah 4.30'da gel. Ama dinç, daha dincim biliyor musun?
Harbiden ya. Bu burada yanlışlık olmuş. İlk sahne senin de sabahın böyle kaçında gittim yemin ediyorum.
Allah Allah.
2 saat içinde açılırım ben.
Peki bundan önce hiç bu kadar saatlerde kalktığın oluyor muydu yani?
Bu saatte yatıyordum. Çünkü yayını
Biz amına koyayım 6'da 7'de yatıyoruz yani.
genelde bu saatte kapatıyordum. Bu arada takipçilerimden teşekkür ederim. Beyazperde.com'da John Wick'in önüne geçmişim. Günün popüler oyuncularında. Gerçekten bu arada. 1000 tane yorum atmışlar. Bir de trollemişler biliyor musun?
Allah Allah.
Galaksinin koruyucularında iyi oynadı rakun olarak diye.
Şimdiki seni
Ulan be, yemin ediyorum beyaz perdede kaç hafta öne aldınız ya böyle oylar veriliyordu falan. Galaksinin koruyucularında da oynadı bu falan diye.
ayıltmaya çalıştığım sahnede uyanmadın ya.
Kemal.
He.
Bir keyfe bakar mısın?
Bakarım.
Sen bugün hani sayfalar falan aç demişsin yani böyle şey manasında.
Aha.
Bak biriniz sayfa açmış. Yemin ediyorum moralim bozuldu. Bak yemin ederim.
Orospunun evladı Orospu Jirox Eray Ali Cyber Emre mi?
Aa film bu amına koyayım. Film ismi de bulundu hadi.
Film adı bu oğlum işte.
Baba anlamıyorum. Moralim bozuldu Instagram'da gezinirken. Yemin ederim ya. Baba sen de ruh emici misin? Ne yaptın amına koyayım? Gülesim gelmedi amına koyayım. Sikeceğim ya.
Buraya misin diye. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Eray. Eray sen komik adamsın ha bazen bak.
Baba bak.
Yer yer iyi komikliğin var yani, ben sana söyleyeyim.
Makarasyonumuzdayız kanka.
Makarasyon. Peki burada Eraylar var mı? Onu arıyorum ya abi. Lan buraya kadar
Kanka bizim sahneler buralar değil ki.
daha ileri değil mi?
Bana ses ver, bana ses ver.
Evet.
Yol yürüdükçe dolar defter.
Mesela bu videoda kaçıncı gün?
Daha şeyde ya, ileride onlar. Bilmiyorum, bu ikinci gün, ikinci falan herhalde ya.
Biz 10. gün falan geldik. 10. gün geldik oğlum.
2 mi 3 mü? Öyle bir şeydi yani.
Aha benim
He?
bak benim kitlenin sahnesi varmış. Mesela burada ben oynardım.
Senin kitle mi? Dur şeye bakacaktık. Baba. Kendine müzisyen Sar Başa kamera arkası birinci bölüm izliyor. Twitch Flix mi?
Onurcan.
Ha benim kanal Kemal o.
Seni Allah belanı vermesin. Burada yayındasın bir de bunu mu attı?
Ne konuşmuyor bu ama?